Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın turizm uyum toplantıları ve bir dizi ziyaretler için Aksaray'a gelen Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısı Ahmet Misbah Demircan, Aksaray Eğitim Platformu ile bir araya gelerek Zinciriye Medresesi'nde Aksaray'ın ve bölgenin turizm faaliyetlerinin tanıtımlarını görüştü. Eğitimde Aksaray tarihi ve tarihi mekanların eğitimlerde tanıtılmasının konuşulduğu toplantıda Narlıgöl ve Ihlara Vadisi'nde yapılacak projeler hakkında fikir alışverişi yapıldı. Toplantının ardından Türkiye'de ilk kez gerçekleştirilen Ortaöğretim Kurumları 1. Sempozyumu'nun kapanış törenine katılan Bakan Yardımcısı Demircan öğrencilerle buluştu. Dereceye giren öğrencilere ödüllerini takdim eden Bakan Yardımcısı Demircan, sempozyum sonunda Türkçe ve İngilizce kitap haline çevrilecek konular hakkında fikir alışverişinde bulundu. Daha sonra kent merkezinde bulunan tarihi mekanları Aksaray Valisi Hamza Aydoğdu ve protokol eşliğinde gezen Demircan, tarihi mekanların projelerini değerlendirdi. Ülkemiz büyük bir ülke, mutlaka alternatiflerini geliştirip kapasitelerini dolduracak, dedi.